Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla beraber Akinatör oynayacağız. Bulmaya çalışacağız. Yanımda, yanımda, yanımda,
Undertale.
Ali Eymen.
yanımda.
Süper Talha.
Evet, şimdi karakterin Türk mü diyor. Ben aklımdan şeyi tutacağım. Neydi ya? Emegara. Karakterin Türk mü?
Hayır.
Bacakları var mı? Evet. Karakterin futbolcu mu?
Evet. Bak bilmeye başlıyor.
Evet. Portekizli mi? Emegara nereli?
Emegara <laughs> bilmiyoruz da. Portekizli değildir ya.
Portekizli değildir.
Değildir.
Azeri mi?
Değil.
Yok, değildir.
Galatasaray'la ilgisi.
Süper Lig'de oynamadı mı?
Emegara oynadı mı?
Ne bileyim, oynadı mı?
Ya bilmiyorum de boş ver.
Bilmiyorum.
Hayır.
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 Brezilyalı.
Bak olabilir de bilmiyorum.
Bilmiyorum.
FC Barcelona hayır abi.
Belki oynamıştır.
Kanka <laughs> bilmiyorum.
Bilmiyorum. Karakterin şu an bir takım oynamakta mı?
Evet. Evet.
Hayır, şu an oynamıyor.
Oynamıyor mu?
Emekli olmadı mı?
Abart, emekli oldu mu Emegara?
Oldu ya. Karakterin sporcu mu?
Fatih Karagümrük.
Fatih Karagümrük'te oynuyormuş şu an.
Mesleğini bıraktım, evet.
Karakterin yaşıyor.
Oynamıyor.
Yaşıyor. Fatih Karagümrük'te oynuyor şu an.
Karakterin Hiç Beşiktaş'ta oynadım? Hayır.
Hayır, oynamadı.
Karakterin kaleci mi? Hayır.
Hayır.
Türkiye'de yaşadım? Evet.
Evet.
Fenerbahçe'de forması Hayır.
hayır. Galatasaray forması giymedi. YouTuber değil.
Hayır. Siyahi mi? Evet.
Evet. Hep gol mü kaçırıyor? Evet.
Evet.
<laughs> Evet.
Karagümrük'te oynadım? Evet.
Emegara.
Emek la Emegara böyle mi?
İsviçreliymiş. Ne?
Innokini Emegara.
Innocent Emegara. Lan Innocent masum demek değil mi oğlum?
Bir şey yapalım mı lan?
Innocent yazıyor.
Akinatör'ü soralım mı?
Neyi?
Akinatörü soralım.
Aynen, onu da ben sorayım mı? Devam edelim abi, evet.
Hayır hayır. Lan dur ya, listede yok. Hayır lan bir Arkadaşlar bu reklamlar bitmiyor.
Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye, beni anlarsın, soru sormazsın.
Arkadaşlar reklam bitmiyor. Reklamlar bitmiyor. Bitmiyor.
Ah yetmedi mi be?
Abone olanlar takipten çıkacak bu sesi duyunca. Evet arkadaşlar, az önce reklam geldiği için bir orada videoyu kestik. O yüzden siz oradan devam et, yani direkt devam edeceğiz oradan. Orada reklam geldi, orayı kestik.
Evet, Akinatörü soracağız.
Evet, Ya ben sordum, Mısırlı.
Akinatör Türk mü?
Hayır.
Hayır.
Karakterinin bacakları yok abi, cin bu. Lan hayır.
Hayır.
Karakterin gerçekten yok.
Yok.
İki gözü evet.
Evet.
Buradan bakalım, saç rengi siyah. Evet.
Evet.
30 yaş üstü.
Bilmiyorum.
Üstü. Karakter evet.
Evet.
26 yaşından küçük mü? Hayır abi.
Bilmiyorum.
Lan büyük oğlum, bu büyük. Çizgi film karakteri değil.
Karakter ben miyim dedim. Evet dedi, hala soru soruyor.
Evet.
Hayır de. Ya bilmiyorum ama bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bir filmde hayır.
Hayır.
Los Angeles'ta hayır.
Hayır.
Ne geldi?
Akinatör.
Oo geldi lan.
İnternetin akıllı adamı.
Ya yürü, ne akıllı ya.
Oğlum deli lan bu.
Arkadaşlar yanlışlıkla oyundan çıktım.
<laughs> Ya. Akinatör.
Heh, girdim.
Ha. Devam de.
Şimdi Evet.
Devam de. Şimdi versene ben sorayım.
Bu hastasındaki Shelly'yi sor.
Reklam geldi.
Belki duyarsın diye, beni anlarsın, soru sormazsın. Ah yetmedi mi be?
Oo, reklam geldi reklam.
Reklam geldi.
Telif yememek için böyle yapıyoruz.
Reklam geldi. Telif yememek arkadaşlar, yine reklam girdi. Yine reklam girdi, o yüzden yine kestik.
Brawl Stars'taki Shelly'e soralım.
Ya ne alaka?
Ya yok ya. Boş ver.
Edgar soralım, Türk mü? Evet diyor.
Evet, Edgar Türk'tü bu arada, evet. Edgar Türk bir tane videoda karakterlerin işte nereli olduklarını gösteriyor. Eve uzaylı falan diyor işte, sonra Edgar'a bir geliyor Türk.
Gor ne alaka?
Ama Türk diyor videoda.
Şeyi soruyorum.
Kenan Yıldız.
Ne alaka abicim?
Ya sor ya.
Ali oynayacaksan çıksana. Ben müzayede izliyorum.
Neyi sorsam?
Bombacı ve Pikachu.
Bartu Elmas.
Tamam.
O ne lan?
Futbolcu.
Öyle futbolcu var mı?
Bak.
Var.
Makedonya'yı seçti.
He.
Ya tamam hadi. O saçma ya.
Hayır Bombardiro bize ben yapabilir miyim?
Ne sorayım?
Abi Van Persie'yi sor.
Bombardiro Pikachu.
Ya abi zor bir futbolcu olsun.
Zor mu?
Buldum.
Bayağı bir zor mu?
Cristiano Ronaldo'yu sordu Osman.
Çok mu zor sence?
Ya Osman sorma.
Ne yok? Bekle. Bekle. Ne?
Amrabat çok zor mu ya?
Yok. Ahmet Kutucu sor.
<laughs>
Onun yerine Cenk Tosun sor.
Tamam Cenk Tosun sor.
Tamam Cenk Tosun.
Ahmet Kutucu'yu soralım.
Tamam.
Evet.
Ahmet Kutucu Türk.
Hayır.
Hayır.
YouTube'da mı? Hayır.
Hayır.
30 yaş üstü mü?
Evet.
Evet.
Hayır. 30 yaş üstü değil.
Aa hayır hayır değil.
Değil mi?
Adam 24 yaşında.
Hayır.
Hayır. 18 yaşından mı?
Evet.
Evet. Bir kitapta mı?
Büyük kitap hayır.
Hayır. Futbolcu mu?
Futbolcu mu?
Evet.
Evet.
Evet. Fenerbahçe'de
Fenerbahçe'de mi?
Hayır.
Hayır.
oynamadı. Galatasaray'da oynadı.
Galatasaray'da mı? Evet.
Kıvırcık saçlı mı?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Benfica'da oynadı mı?
Benfica'da oynadı mı?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Defans oyuncusu mu?
Karakter oyuncusu mu?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Kaleci mi?
Karakterin kaleci mi?
Hayır.
Hayır.
Sarı saçlı mı?
Saçlı mı?
Hayır. Saçı yok ki.
Hayır. Ne?
Saçı yok.
Kimin?
Ahmet Kutucu'nun saçı yok mu?
Aa evet doğru. Karakterin forması numarası 11 mi?
Bilmiyorum.
Hatırlıyorsunuz mu?
Bilmiyorum de ya.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Karakterin 11 bilmiyorum.
Lan aynı soruyu bilmiyorum.
<laughs> Hayır.
Hayır.
7 numaralı formayı.
Hayır giymiyordur.
Hayır. Türk A milli takımında oynuyor.
Oynuyor.
Milli takımda gol attı mı?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum abi. Kiralık mı?
Hayır.
Hayır. Kısmi olarak evet.
Evet.
Kel mi?
Evet.
Evet. Survivor'dan değil.
Hayır.
Saçı yok.
Hayır.
<laughs> Hadi. Yeah! Ahmet Kutucu.
John Duran'ı soralım şimdi.
Aynen John Duran.
John Duran. John Duran Fener'de.
John Duran.
Amara Diouf'u soralım. Onu bilemez.
Amara Diouf. Evet, Amara Diouf'u bulamaz ya.
Bir keresinde Kaiser.
Amara Diouf zor. Evet arkadaşlar, reklam geldi, o yüzden
Arkadaşlar reklam geldi, reklam geldi,
Saklambaç
biz
reklama
oyunu oynadın mı?
konuşuyoruz.
geldi.
Bu sefer de
Reklam geldi, YouTube'un telif
Reklam geldi.
saklananlar olarak oynuyoruz.
atmaması için biz bağırıyoruz şu anda.
Hemen bir eşyaya dönüş.
Evet arkadaşlar, YouTube
Arkadaşlar reklam
Sana
hem telif atmasın diye hem
geldi.
benzeyen bir şeyin yanına saklan.
görüntüyü gizledik hem de şu anda reklamın sesi duyulmasın diye konuşuyoruz.
Hasta yatağına mı dönüştüm?
Evet arkadaşlar, reklam bitecek birazdan.
O zaman hemen hastane odasına.
Evet arkadaşlar, dayanın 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 abi, bitiyor bitiyor.
Sandalye mi oldum?
Abi yine
Akinatör'ün babasını sordum.
yeniden bir tane daha reklam çıktı. Biz burayı da kesiyoruz yine editte. Ya uğraşıyoruz ya, çok fazla reklam çıkıyor.
Şimdi ne yapacaktık?
Akinatör'ün babası.
Amara Diouf. Amara Diouf.
Ha, Amara Diouf yapacaktık.
Türk değil.
Hayır.
Ya hayır hayır.
Azeri hayır.
Hayır.
Futbolcu.
Futbol. <laughs>
Futbolcu bak. Bir futbolcu.
Hayır.
Bir de futbolcu diyor.
Yani Galatasaray'la ilişkisi var mı? Hayır.
Hayır abi.
Brezilya mı? Hayır. Senegal'le?
Poşetse dedik.
Hayır.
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 Ya yaşayacak.
Oğlum sonra.
Yaşayacak herhalde.
Herhalde de.
Hayır sonra
Evet.
Evet.
poşetse dedik yaparım.
Evet.
Karakterisi evet. Al Nassr FC'de evet.
Evet. Hayır, hayır, hayır.
Al Nassr'da oynamıyor muydu?
Dur dur. Hayır.
Hayır.
Hayır, hayır.
Dedik.
Saç mavi saçlı mı?
Hayır.
Hayır. Forvet oyuncusu mu?
Sağ kanat.
Sağ kanat mıydı? O zaman forvet değil.
Hayır.
Ya forvet oyuncusu zaten sayılır ona göre.
Onu bilmiyorum deseydin ya.
Hayır.
Saudi Pro Lig'de.
Tanım bilmiyorum ki onu.
Bilmiyorum de. Fars hayır.
Sırası mı?
Fars.
Hayır.
20 yaşından büyük.
Evet.
Büyük mü?
Hayır değil.
Kaç yaşında?
19 yaşında.
Ha.
Senegalli mi? Evet.
Evet. Güney Afrika'da hayır.
Bilmiyorum, olabilir.
Ama hayır bak. Senegal Güney Afrika'da mı? Bilmem.
Hayır. Amara Diouf.
Amara Diouf.
16 yaşındayım.
Ne?
Nasıl?
16'yım.
Bir şey söyleyeceğim.
Oo.
Mirza şey yapalım mı?
Ha.
Akinator'un babasını sor.
Akinator'un babası var. Akinator.
Tung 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 sahur. Trallallero trallallà. Tung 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 sahur.
Ne alaka?
Trallallero trallallà. Bombardiro.
Ben burada
Crocodilo.
Bombardiro, crocodilo, trallallero, tra.
Allah.
Evet arkadaşlar, yine reklam geldi.
Ya bak yine reklam geldi.
Yine keseceğiz.
Yine reklam geldi. Yine reklam geldi arkadaşlar.
Şimdi
Reklam.
Şimdi John Duran'ı soruyorum.
John Duran mı? Tamam.
evet.
Futbolcu mu? Evet. Karakterin Portekizli mi?
Hayır.
Hayır, John Duran.
Alakası yok.
Hayır.
Nereli ki?
Hayır.
John Duran.
John Duran Kolombiyalı galiba.
Fener'e gelecek ya.
Kolombiya'da mı?
Kolombiyalı, hayır.
Fener'e gelecek ya, Galatasaray'la ilgisi vardı.
Hayır. Hayır. Hayır.
Azerbaycan'da hayır. Real Madrid'de yok.
Hayır. Hayır.
FC Barcelona'da yok. Yaşayacak.
Yaşayacak herhalde. Evet.
Evet.
Siyah mı? Evet.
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 Allahsız da oynadı.
Evet.
Evet. John Duran.
Doğru.
Yeah.
Şimdi Akinator'un babasını sordum.
Akinator'un babası kim?
Reklam geldi arkadaşlar, o yüzden burada şu anda konuşuyoruz ya.
Bu ne?
Reklamın sesi duyuluyor mu bilmiyoruz çünkü biz de bayağı bir bağırdık.
Bu da olmadı oğlum. Bunu nasıl keseceğiz?
O yüzden şu anda reklamın sesini siz duymamanız için, bir de YouTube'un telif atmaması için hem görüntüyü gizledik hem de şu anda konuşuyoruz.
Videoyu burada bitirelim.
Benim nefesim bitebilir hatta. <laughs> Mirza sen konuş biraz da.
Evet arkadaşlar, Undertale konuştu. İşte reklam geldi. Fıtı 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 bit.
Aynen işte şu anda da aynen şu anda hala bekliyoruz abi, reklam hala gitmedi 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 gitmedi.
Aynen reklam gelmiş.
Evet arkadaşlar hala gitmedi reklam abi. Biz niye şu anda konuşuyoruz? <laughs> Neyse reklam gitmedi gitmedi gitmedi. Hala gitmiyor hala gitmiyor hala gitmiyor. Hala var hala var hala var. Reklam var.
Bitmez reklam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu reklam bir dakika sürüyor. <laughs> Evet arkadaşlar reklamın sesini bayağı bir duyuyorsunuz eminiz ya bence. Ya siz duyuyorsunuz bence ama biz burada boş boş konuşuyoruz.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar hala devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar reklam geldi ama ben hala konuşmaya devam ediyorum. Benim nefesim bitmiyor arkadaşlar. Ben çok uzun nefes.
Evet arkadaşlar bitmiyor çünkü bu reklam bitmiyor arkadaşlar. Çok uzun olduğu için bu reklam bitmiyor.
Elmem dostumu göremezsem, düşmanı bostu değil hissetmezsem, rüzgarı gibi esemezsem, veremezsem, kalbime geri rap yapmaya başlamışız artık. Evet arkadaşlar şimdi bitiyor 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 arkadaşlar. 3, 2, 1 bitti.
Arkadaşlar yine reklam geldi ya.
Bakalım ne oldu? Bilin bakalım ne oldu şimdi.
Şimdi Akinator'un babasını hayır.
Hayır, Akinator'un babası hayır. Ya belki futbolcuydu, nereden bileceğiz?
Türk mü? Türk mü?
Hayır.
Hayır abi. Bunlar
Akinator Mısırlı ya.
Azeri mi?
Mısırlı Mısırlı. Hayır. Mısırlı. Erkek evet.
Erkek mi? Evet.
Yok kadın.
Hayır yok.
<laughs> Hayır. Yok.
Amerika'da hayır.
Hayır.
Hayır abi.
Nereden biliyorsun?
Müslüman mı?
Müslüman.
Galiba. Bilmiyorum.
Cinler Müslüman mı olur oğlum?
Ne bileyim lan. Bilmiyorum da ya.
Bazı cinler Müslüman mı? Bence bilmiyorum da.
Bilmiyorum da. Bilmiyorum da.
Oğlum Akinator'un babası kim ki?
Karakterin? Ha ya.
Oğlum öyle bir şey vardı.
Akinator'un babası işte.
Biz hayır de.
Kanka var burada.
Bak hayır de.
Bir cim evet.
Evet.
30 yaşından büyük mü?
Evet.
Evet. Ya evet ya. Adamın babası oğlum. 26 yaşından küçük mü?
Ya hayır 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 hayır.
Hayır abi. Hayır hayır hayır.
O babasıysa
Bilmiyorum oğlum.
Lan hayır.
Ne bileyim.
ateşten korkar.
Lan ne alaka?
Korkar mı?
Ne alaka? Kork.
Bilmiyorum oğlum.
Bilmiyorum oğlum. Çizgi filmden değil abi.
Hayır.
Hayır.
Ünlü biri oldu. Evet.
Evet Akinator.
Erkek çocuğu evet.
Evet. Ama çocuk değil bu.
Bir baba mı? Ha? Ne?
Neyse çocuk sayılır o.
Ya çocuk ya oğlum.
Evet. Evet.
Çocuğu var mı? Evet. Torunu yok.
Hayır.
Akinator'un babası.
Oha! Lan Akinator'un babası mı var?
Dedesi bile var, teyzesi de var.
<laughs> Akinator'un babası.
Annesi bile var. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Görüşmek üzere.